Her gün aynı trene biniyordu. Aynı saat, aynı vagon, aynı koltuk. Ama o sabah cam kenarında bir zarf buldu. Üzerinde ne isim vardı, ne adres. Sadece şu cümle: "Bulduğun gün oku ama kimseye söyleme." Zarfı açtığında içinden birkaç sayfa çıktı. Cümleler sanki bir yabancı tarafından değil, kendisi tarafından yazılmış gibiydi. Çocukluğunda annesine yazmak isteyip bir türlü yazamadığı o mektuplar gibi. Her satır geçmişinden bir parça taşıyordu. Son satırda şöyle yazıyordu: "Bu mektubu on yedi yıl önce trende bıraktım. Eğer şu anda okuyorsan demek ki kader seni yine aynı yere getirdi. Kendini affetme vakti geldi." Elindeki kağıt titredi. Çünkü zarfın altındaki tren biletinde bugünün değil, tam on yedi yıl öncesinin tarihi yazıyordu. Tren son istasyona vardığında mektubu cebine koydu. Ama kimseye anlatmadı. Çünkü bazen kader insana bir başkasının kaleminden yazılmış gibi görünen kendi hikayesini okutur.